Bence şimdi sen de herkes gibisin. Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan ruhuma sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu. Biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime, kalbime baktım da işte iyice. Anladım ki sen de herkes gibisin. Büs bütün unuttum seni eminim. Mazıya karıştı şimdi yeminim. Kalbimde senin için yok bile kinim. Bence artık sen de şimdi herkes gibisin. Gönlümle, gönlümle baş başa düşündüm demin. Artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta içinde bomboş kalbimin Akisleri sönen bir ses gibisin Maziye karışıp sevda yeminim Bir anda unuttum seni eminim Kalbimde kalbine yok bile kinim Bence artık sen de herkes gibisin